Seyda Seyyid Muhammed, bir de Molla Muhammed diye biri dedi, beraber yürüyorduk. Dedi Seyda ona döndü, dedi Molla Muhammed, dedi sen yemek nasıl yiyorsun? Dedi kurba ben bir ekmeğin arasını açıyorum, içi dolduruyorum peynir, bir bu tarafta vuruyorum, bir o tarafta vuruyorum, öyle yiyorum. Demiş yok yok öyle olmaz. Demiş insanın boğazında bu hırtlak yuvarlak var ya da basamak basamaktır. O mideye inene kadar 72 basamak vardır. Bir Müslüman bir lokma ekmek yediği zaman mideye inene kadar o Müslüman 72 defa Allah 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 demesi lazımdır diyor. Biz niçin sadatların yanına geliyoruz? Biz sadatların yanına geliyoruz ki sadatlarda terbiye almak için, ahlak almak için, Allah rızasını kazanmak için. Bizler sadatların yanına geldiğimiz zaman sadatların ahlakıyla kendilerimizi ahlaklandırmak lazım. Sadatların terbiyesiyle kendilerimizi terbiye yapmak lazım. Çünkü sadatların ahlakı sahabelerin ahlakıdır. Sahabelerin ahlakı Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıdır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı da Kur'an-ı Kerim'in ahlakıdır. Kur'an-ı Kerim'in ahlakı da Allah'ın ahlakıdır. Ama biz sofiler çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bizler sadatları tavsiye ediyoruz. Bizler nerede olursa olsak kendi sofilerimize bağlı olmamız lazım. Asla 5 vakit namazlarımıza taviz vermememiz lazım. Bazen genç sofiler var, evlerinde bile namazlarını kaçırıyorlar. Ana babaları bize diyorlar, kurban bizim falan falan çocuk size geliyor çok güzel ama bazen namazlarını kaçırıyorlar. Sofi nasıl namazını kaçırır? Ha olabilir bir tane kaçırır, iki tane kaçırır ama fırsat vermemek lazım. Sofi nasıl virtlerini kaçırır? Kaçırmamak lazım. Yani bir sofi eski kötü çevresiyle beraber olmayacaktır. Yani bizler sadatların yanında nasıl edepli, adaplı, ahlaklı, sessiz duruyorsa her yerde öyle olmamız lazım.